Abi her yerde zombiler var. Elimde sadece bir tane tahta kılıç. Bakayım. Oho. Onlar ne olacak? Ne olacak be? Ya Allah. Güzel. Çok fazlalar. Öldü. Şunlara bakın, başka mısınız? Dur abi. Ben de zombiyim bakın. Allah. Abi bugün kanlaymış. Oğlum manyaklar ne kadar güçlü. Gelmiyorlar. Hızlıca bir odun kırmam lazım. Odun. Hızlı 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 hızlı. Abi kanlay bugün amına koyayım ya. Ne yapacağız amına? Lan. Görmüyor oğlum. Elimde kılıç var lan. Allah. Oha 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 amına. Oha oha. Aralarına aldılar, beni dövüyorlar şu anda. Zombilere bak amına koyayım. İçine attı lan suyun. Çünkü odun kıramadık. Avlanalım. Balık. Vallahi sizi bilerek öldürmek istemiyorum. Vallahi ihtiyacım olacak. Oh. Bu sefer. Kaçmayın lan. Oğlum sizden hızlı yüzüyorum. Kabul edin, öldünüz. Oh. Biraz nefes alayım ama. Sen geceleri zombiler geliyor. O yüzden ayva yedik. O yüzden geceye kadar hazırlamamız lazım. Hızlıca odun kırmaya başlayalım. İki etimiz var ya. Galeriden niye çıktım ben ya? Galeriden niye çıktım? Konumunu da unuttuk. Heh, ne oldu şimdi? Bulursak iyi olur ama. Galerim iyiydi. İşte. Ya! Ah. Şöyle.
Şöyle bir kazma. Kırayım biraz da. Arkadaşlar otuz tane taş topladım. Şöyle taş aletlere geçelim. Geçtik. Birazcık kömür kastım. Bir tane torba yaparım. Torba yapamaz biliyoruz mu? Torba. Yapabil yaparız. Bulursak. İnşallah modda vardır.
Neyse. Ama ne oldu? He?
Hiç. Hiç.
Minecraft.
Zombiler var.
Ne yapıyorsun?
Ulan
Ulan bak ben de seni küfür edeceğim he. Vallahi seni de dövmek istemiyorum.
ben de seni.
Sen beni dövemebilirsin ya.
Sen de beni dövemezsin ama.
Ben seni balın büyüğü de küçüğü de ortası
Annem de seni döver.
dövüyorsa dövsün, bana ne?
E bana ne?
Ulan yirmi bir tane eti şeyden mi götürdün Game Mode'dan?
Yo.
Yemin et.
Vallahi.
Yemin et.
Yemin.
Yemin et.
Ya biz. Şurada kömür vardı, onu ayaklayalım. Şurada da var. Hı. Hay Allah. Araklayalım. Bir tane mi gelecek? Ya yürü git.
Gidelim artık. Azıcık maden kastık. Yani kömür kastık. Başka ne kasacağız? Abi ancak domuz mu var? Ben domuz istemiyorum ama. İnek istiyorum. İnek, inek. Zombiler yesin şu domuzlar yesin ya. Ben yemem. Haramdır. Bunlar haram yiyebilir ama. Koyun, koyun eti yerim ben yerim koyunun. Lan dur. Zaten elimdeki pişmiş koyun eti. O yüzden bay bay. Bay bay. İyi dağıttık ha. İyi lootlandık. İkinci gün iyi lootlandık. Demir. Kur'an çarpsın demir gördüm. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben güncelledim. Eşyalarımız artık gitmeyecek. Bir sorun yok. Bu bir, bir tane demirle ne yapabilir? Vallahi sözümü geliyorum abi vallahi. Kır şunları. Abi daha fazla çıksın ne olur. Dört tane çıktı. Üç tane çıktı sanırım bakın. Dört tane çıkmış iyi. İyi, lavın etrafında arkadaşlar her defa elmas çıkabilir. Ben bir kere çıkartmıştım. Yine demir. Demirleri bir şey. İşte bu demirlerle çok güzel şeyler yapabiliriz. Oo, demir daha, biraz daha demir. Demirleri alalım. Loot'tan loot'tan. Lootla demirleri. İyi maden yaparız arkadaşlar. İkinci gün. İyi lootlanırız. Üçüncü. Ha. Oh. Arkadaşlar on beş demir kasmışız. İyi, iyi. Şöyle. Bir tane mi gerçekten abi? Ya zırh bile yapabiliriz. Lapis. Bitti mi yani? yirmi üç tane de lapis kastık. La, lav var kesin burada. Ananı s**.
Hmm. Atlayak. Atlamayalım. Ben malım. Lan gece olmuş. Şimdi ben o madeni bularım. Bulurum. Zombileri bir keselim. Üçüncü gün arkadaşlar bu, bu kadar fazla değil mi? Bizim çok işimize yarar. Vallahi. Ne yalan söyleyeyim. Elmas göz, elmas set mi? Yok artık. Abi. Dur bakayım sen. Sen dur bakayım. Dur. Oo, of. Bu kadar fazla zombiyle nasıl başa çıkılır? Kış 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 kış. Ya öldük. Bu kadar fazla zombiyle ben nasıl başa çıkayım? Neden? Setim, zırhım bile yok. En azından bir göğüslük olsaydık. Ya da pantolon. Öldürdük. İki vuruş öldük. Liman zombi varsa vallahi onu öldürmem. Hop. Hop. Bunlar güçlenir mi acaba? Allah. Kış. Kış. Anam. Zombiler biraz hızlanmış gibi. Arkadaşlar bunlar güncellenirse var ya çok fena sıkıntı yapar bize. Öldük amına kodum. İşte çok fazla zombiler. Çık yukarı. Hop baba. Az önceki madene geldik. Koş. İyi. İyi bari. Gelme lan. Kazmayla kafana kırarım. Hop. Ya bu zombi hızlı lan. Yok Allah. Lan eğilme amına. Kimdi lan o? Gel bakayım. Üç atar. Hop çıktı. Yeriz.
Zırhını düşür. Düşürme, ben öleceğim. O zaman bu hayatımda loot çıkıyor. İyi, en azından işe yarıyor. Tamam, hadi lootlayalım. Altın zırhı bana verir misin? Verir herhalde. Tek yedim al. Allah. Bir kalp, bir kalp. Dur. Baltana kafanı keserim seni. Duydun mu? Adam. Aa, vallahi yerim. Yaklaşma. Yaklaşma. Sen iman değilsin, doktorsun. Sen en azından bir işe yarıyorlar. İçinden loot falan çıkıyor. Küçükleniyorlar sanırım arkadaşlar. Şunu varsa baya sıkıntı yapar. Şimdi baya sıkıntı yapıyorlar zaten. Yani aşağı düşenler de ölmüyor. Hop. Polis zombi.